Arkadaşlar anayasa hukuku süreler ve sayılar tekrarını yapacağız sizlerle beraber. Çok kısa bir sürede bu tekrarı yapacağız. Hepinize faydalı olmasını diliyoruz. Yetki Uzem adına, Özal Duran adına şimdiden başarılar diliyoruz. Bu tekrarın da faydalı olmasını diliyoruz arkadaşlar. Bölüm 1 anayasa hukukuna giriş ve diyoruz ki 1. Siyasi partilere üyelik yaşı 18. Siyasi parti kurmak için gereken sayı 30 vatandaş. Siyasi parti grubu kurmak için gereken sayı 20 milletvekili. Partinin hazine yardımı alması gerekiyorsa %3'ten fazlasının oyunu alması gerekiyor. Milletvekili çıkarmak istiyorsa %7 alması gerekiyor. Cumhurbaşkanı aday gösterirken ise %5 tek başına veya birlikte oy alması gerekiyor. Peki partinin temelli kapatılmasına beyan veya faaliyetleriyle sebep olan kurucuları dahil üyeleri ne kadar süreli bir başka partinin kurucusu, üyesi, yöneticisi, denetçisi olamıyorlar? 5 yıl arkadaşlar. Seçim kanunlarında yapılan değişiklikler yürürlüğe girdiği tarihten itibaren bir yıl içinde yapılacak seçimlerde uygulanmaz. Yasamaya geçiyoruz. Meclis genel olarak seçilen kaç milletvekilinden oluşur? 600. Milletvekili seçilebilmek için gerekli olan şartlardan yaş şartı 18 yaş arkadaşlar. 82 Anayasası'na göre meclis seçimleri 5 yılda bir yapılır. Meclis seçimleri bir turda yapılır. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı seçimleri 2 turda. Seçimler hangi nedenle ertelenebilir? Savaş nedeniyle bir yıl ertelenebilir. Ara seçim en fazla bir kez yapılabilir. Kural olarak ilk 30 ay ara seçim yapılamaz. Kural olarak son yıl ara seçim yapılamaz. Boşalan üyeliklerin %5'i arkadaşlar, bu %5'i bulması durumunda, boşalan üyeliklerin %5'i bulması durumunda 3 ay içinde seçim yapılmasına karar verilir. Bir ilin ya da seçim çevresinin hiç milletvekili kalmaz ise 90 günden sonraki ilk pazar günü ara seçim yapılır. Yüksek Seçim Kurulu'nun kaç üyesi var? 7 asıl, 4 yedek üyesi var. Yasama dokunulmazlığının kaldırılma kararına karşı 7 gün içinde Anayasa Mahkemesi'ne başvurulur. Anayasa Mahkemesi de 15 gün içinde kararını verir. Milletvekilinin parlamento kararıyla düşmesi kararına karşı 7 gün içinde Anayasa Mahkemesi'ne başvurulur. 15 gün içinde Anayasa Mahkemesi karar verir. Milletvekilinin devamsızlık yapması durumunda düşmesi söz konusu olabiliyor. Ne kadar devamsızlık yapabilir? Bir ayda 5 birleşim günü devamsızlık yaparsa milletvekiliyle ilgili devamsızlıktan düşme kararı verilebilir. Mecliste kabul edildikten sonra Cumhurbaşkanı'na gelen kanunu Cumhurbaşkanı 15 gün içinde resmi gazetede yayımlar. Mecliste tarafından kabul edilen arkadaşlar teklifler red tarihinden itibaren bir tam yıl geçmedikçe yeniden verilemez. Anayasa değişikliği teklifini 200 milletvekili verir. Anayasa değişikliğinin kabul edilebilmesi için en az mecliste 360 vekile ihtiyaç var. Anayasa değişikliğinin Cumhurbaşkanı tarafından kabul edilmesi için mecliste en az 400 vekil ile kabul edilmesi gerekiyor. Halk oyuna sunulan anayasa değişikliğinde de geçerli oyların yarısından çoğunun halk tarafından kabul edilmesi gerekiyor.
Bütçe Komisyonu'nda 30 üye var. Bütçe kanun teklifi en az 75 gün önce meclise sunulur. Bütçe teklifi komisyonda 55 gün görüşülür. Merkezi Yönetim Kesin Hesap Kanunu teklifi en geç 6 ay sonra Cumhurbaşkanı tarafından meclise sunulur. Mali yılın sonundan başlayarak Sayıştay Genel Uygunluk Bildirimini en geç 75 gün içinde meclise sunar. Ekonomik, ticari, teknik ilişkileri düzenleyen ve süresi bir yılı aşmayan antlaşmalar, milletler arası antlaşmalar, devlet maliyesi bakımından bir yüklenme getirmemek, kişi hallerine ve Türklerin yabancı memleketlerdeki mülkiyet haklarına dokunmamak şartıyla yayımlanma ile yürürlüğe konabilir. Bu takdirde bu antlaşmalar yayımdan başlayarak 2 ay içinde meclisin bilgisine sunulur. Yasama yılını tanımlayınız. 1 Ekim'de başlar, 30 Eylül'de sona erer. Meclis bir yasama yılında 3 ay tatil yapabilir, 15 günde ara verebilir. Ara sayısı birden fazla olabilir ama bir kerelik ara 15'i geçemez. Meclis Başkanlık Divanı için bir yasama döneminde en fazla 2 defa seçim yapılabilir. Meclisin 5 yıllık seçim dönemi hangi yerlerde değişir? Meclis veya Cumhurbaşkanı erken seçim kararı alabilir. Cumhurbaşkanlığı makamı boşalırsa ve seçimlere bir yıl veya daha az kalmış ise o zaman seçimler yine erken yapılır. Ama savaş nedeniyle meclis seçimleri ertelenebilir. En fazla bir yıl ileri ertelenebilir. Bu da seçim dönemini ileriye doğru etkiler. Yazılı soru yazılı olarak en geç 15 gün içinde cevaplanmak üzere milletvekili tarafından sorulur. Nitelikli çoğunluklara baktığımızda meclis başkanı seçiminin ilk iki turunda 400 aranıyor. Kamu Başdenetçisi seçiminin ilk iki turunda 400 aranıyor. Anayasa Mahkemesi seçiminin ilk turunda ve HSK üye seçiminin ilk turunda 400 aranıyor. Meclis başkanı seçiminin 3. Kamu Başdenetçisi seçiminin 3. turunda yine 301 aranırken Anayasa Mahkemesi seçiminin ikinci turunda 301 aranıyor. HSK üye seçiminin ikinci turunda ise arkadaşlar 360 aranıyor. HSK'da 3 tur var ancak 3. bir oylama yok. Burada kura çekiliyor. Anayasa Mahkemesi'nde 3 oylama var. Diğer ikisinde 4 oylama var. Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı Yardımcısı ve bakanlarda soruşturma önergesi 301 ile veriliyor. Soruşturma açılması 360 ile, Yüce Divan'a sevkte 400 ile mümkün oluyor. Anayasa değişikliği için halk oyu ve iade seçeneklerine sahipseniz 360 ile kabul ediyorsunuz. 360-399 arasında. Halk oyu iade bir de onay seçeneğine sahip olmak istiyorsanız o zaman 400 ile kabul edilmesi gerekiyor. Meclis seçimleri yenileme kararı için 360 gerekirken devamsızlık nedeniyle milletvekilinin düşürülmesi kararında da 301 gerektiğine dikkat edelim. Af kanunu çıkabilmesi için gerekli sayı 360, Cumhurbaşkanı tarafından iade edilen kanunun meclis tarafından 301 ile aynen kabul edilebilmesi gerekiyor. 301 sayısı burada önemli. Cumhurbaşkanı'nca yayınlanması için arkadaşlar.
Yürütmeye geçiyoruz. 82 Anayasasına göre Cumhurbaşkanı kaç yıl için seçilir? Cevabımız 5 yıl. Bir kişi en fazla kaç defa Cumhurbaşkanı seçilebilir? Kural olarak 2 defa. Kaç yaşını doldurmuş olması gerekir? 40 yaşını doldurmuş olması gerekir. Kimler aday gösterebilir? Siyasi parti grupları, aman 20 milletvekiliyle karıştırmayın. En son yapılan genel seçimlerde toplam geçerli oyların tek başına veya birlikte en az %5'ini almış olan siyasi partiler ve en az 100.000 seçmen. Cumhurbaşkanlığı ilk tur seçiminde ne kadar oy alan aday Cumhurbaşkanı seçilir? Geçerli oyların salt çoğunluğunu alan. Cumhurbaşkanı ilk oylamada çoğunluğu sağlayamaz ve seçilemezse ne zaman ikinci oylama yapılır? Bu oylamayı izleyen ikinci pazar günü oylama yapılır. Cumhurbaşkanı ilk oylamada çoğunluğu sağlayamaz ve seçilemezse ikinci oylamaya kimler katılır? En çok oy almış iki aday katılır. Cumhurbaşkanı ilk oylamada çoğunluğu sağlayamaz ve seçilemezse ikinci oylamada alması gereken geçerli oyların çoğunluğunu alan aday Cumhurbaşkanı seçilmiş olur. Cumhurbaşkanı hakkında bir suç işlediği iddiasıyla soruşturma önergesi 301, soruşturma açılması 360, Yüce Divan'a sevk 400 diye söylemiştik. Peki buradaki önerge ne kadar süre içinde görüşülür? Bir ay içinde görüşülür. Soruşturma açıldıktan sonra 15 kişilik bir komisyon kurulur. 2 ay içinde soruşturma sonucunu belirtilen rapor Meclis Başkanlığı'na sunulur. 2 ay ek süre, 1 ay ek süre verilebilir. Yüce Divan'a sevk edildikten sonra 3 aylık Yüce Divan'ın karar verme süreci var. Bu süre en fazla 3 ay daha uzatılabilir. 82 Anayasası'na göre Cumhurbaşkanlığı makamının herhangi bir nedenle boşalması halinde ne kadar süreçte Cumhurbaşkanı seçimi yapılır? 45 gün içinde. Anayasada yazan ifade bu 45 gün, dikkat edin. Cumhurbaşkanlığı makamının herhangi bir nedenle boşalması halinde genel seçime ne kadar süre kalmışsa meclis seçimi de Cumhurbaşkanı birlikte yapılır. Bir yıl veya daha az kalmışsa birlikte yapılır. Bir kişi en fazla iki kez Cumhurbaşkanı seçilebilir. Hangi durumda iki kez dışında seçilebiliyor? İkinci döneminde Cumhurbaşkanı'nın meclis tarafından seçimler yenilenirse bir kez daha seçilebiliyor. Milli Güvenlik Kurulu 2 ayda bir toplanır. 6 ayı geçmemek üzere OHAL ilan edilebilir. Cumhurbaşkanı tarafından mecliste 4 ayı geçmemek üzere süreyi uzatabilir. Savaş halinde bu süre aranmaz. Savaş ve mücbir sebeplerle meclisin toplanamaması hali hariç olmak üzere olağanüstü hal sırasında çıkarılan Cumhurbaşkanlığı kararnameleri 3 ay içinde mecliste görüşülür ve karara bağlanır. Aksi halde çıkarılan Cumhurbaşkanlığı kararnamesi yürürlükten kalkar. Yargıya geçelim. Anayasa Mahkemesi 12 yıl için seçiliyor üyeleri. Bir kimse iki defa Anayasa Mahkemesi üyesi seçilemiyor, en fazla bir kez. 65 yaşını dolduran emekliye ayrılıyor. Bir üyenin hakimlik mesleğinden çıkarılmayı gerektiren bir durumu söz konusuysa kendiliğinden, görevini sağlık bakımından yerine getiremeyeceği söz konusuysa üye tam sayısının salt çoğunluğunu karar ile üyelik sona eriyor.
Anayasa Mahkemesi 2 bölüm ve genel kurul halinde çalışıyor. Bölümler 4 üyenin katılımıyla toplanıyor. Başkan vekilinin başkanlığında en az 10 üye ile genel kurul toplanıyor. Genel kurul ve bölümler kararlarını salt çoğunluk ile alıyorlar. Peki hangi durumlarda 3'te 2 oy çokluğuyla alıyorlar? Anayasa değişikliği iptal, bir de partilerin kapatılması ya da hazine yardımından yoksun bırakılması. Somut norm denetiminde def'i yoluyla Anayasa Mahkemesi işin kendisine gelişinden başlamak üzere 5 ay içinde kararını verir ve arkadaşlar açıklar. Anayasa Mahkemesi işin esasına girerek verdiği red kararının resmi gazetede yayınlanmasından sonra 10 yıl geçmedikçe aynı kanun hükmünün anayasaya aykırılığı iddiasıyla tekrar başvuruda bulunamaz. Gereken hallerde Anayasa Mahkemesi iptal hükmünün yürürlüğe gireceği tarihi ayrıca kararlaştırabilir. Bu tarih kararın resmi gazetede yayımından itibaren bir yılı geçemez. Bu 3 süreyi 5 yıl, 10 yıl ve 1 yılı, 5 ay, 10 yıl ve 1 yılı lütfen çok dikkatli öğrenin arkadaşlar. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve Cumhuriyet Başsavcı Vekili Yargıtay Genel Kurulu'nun kendi üyeleri arasından gizli oyla belirleyeceği 5'er aday arasından Cumhurbaşkanı tarafından 4 yıl için seçilir. Süresi biten bir kez daha seçilebilir. Hakimler Savcılar Kurulu üyeleri arkadaşlar 4 yıl için seçilir. Süresi biten bir kez daha seçilebilir. Sayıştay'ın karar düzeltme başvurusu 15 gün içinde yapılır. Bir kereye mahsustur. Soyut norm, somut norm denetiminde anayasa değişikliği ve kanunda şekil açısından 10 gün içinde dava açılır. Cumhurbaşkanı ya da 120 milletvekili bu davayı açabilir. Kanun esas, Cumhurbaşkanı kararnamesi şekil, Cumhurbaşkanı kararnamesi esas, meclis iç tüzüğü ve esas ve şekil noktasında davalar 60 gün içinde açılır. Cumhurbaşkanı 120 milletvekili ya da meclisteki en fazla üyeye sahip iki siyasi parti grubu bunu yapabilir. Kanun esas ve Cumhurbaşkanlığı kararnamesinde somut norm denetiminde olabildiğine dikkat etmek gerekir arkadaşlar. Anayasa Mahkemesi'nin toplamda 15 üyesi var. 15 üyenin 3 üyesini meclis seçer, ikisi Sayıştay, biri baro başkanları olmak üzere her boş üyelik için üçer aday gönderilir. 12 üyesini Cumhurbaşkanı seçer, 4 tanesi resen seçilir, 3 YÖK, 3 Yargıtay, 2 de Danıştay'da üçer aday gönderilir. Cumhurbaşkanı bunlardan birini seçer. HSK'da ise 2 doğal üye vardır. Bakan ve bakan yardımcısı. 4 üyesini Cumhurbaşkanı seçerken 7 üyesini meclis seçer. 4 üyesini Cumhurbaşkanı, 3 adli, 1 idari hakim savcılar arasından seçerken 7 üyesini 3 Yargıtay, 1 Danıştay, 3 üye de avukat ve öğretim üyeleri arasından arkadaşlar meclis tarafından seçilir. Burada aday gönderme varken burada aday gönderme olmadığına da dikkat etmek gerekir. 13 dakikalık bir sürede anayasa hukukundaki süreler ve sayılar kısmını tamamlamış olduk. Hepinize bu videonun faydalı olmasını diliyorum arkadaşlar.